Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı turta hazırlayacağım. Böyle tam mevsimi ama içerisinde ne margarin var ne de tereyağı var. Bir su bardağı sıvı yağ ile hazırlayabileceğiniz çokça pratik bir turta tarifi. Hemen tarife geçelim. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Yine aynı şekilde bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 1 yemek kaşığı yoğurt ve bir tam yumurta ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz bu sıvı malzemeleri güzelce karıştıralım. Homojen bir kıvam alsın. Ardından kuru malzemeleri ekleyeceğiz. Videonun en başında bir su bardağı demiştim ama bir su bardağından da daha az kullandık malzemeyi. Hem çok pratik, böyle hızlıca hazırlayabileceğiniz bir turta tarifi hem de kıyır kıyır oluyor. 10 dakikada hazır diyebilirim. Daha önce bunun farklı versiyonlarını kanalımda çok kez paylaştım. Bir buçuk çay bardağı nişasta, çok özür diliyorum. 1,5 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Yaklaşık 2-2,5 bardak kadar un. Unu lütfen kontrolle ekleyelim. Yoğurdunuzun kıvamına, yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Çok az da olsa. Bir paket de vanilya ekleyerek hamurumuzu hazırlayalım. İlk etapta şöyle bir çırpıcıyla hamuru toparladım. Ardından elle yoğurmaya geçiyorum. Malzemelerimiz bu kadardı. Elmalı harcımı daha önceden hazırladığım için hemen üzerine döşeyeceğim. YouTube kanalımda daha önce elmalı harç videoları paylaşmıştım. Onlara göre sizler de hazırlayabilirsiniz. Malzeme kısmına ekleyeceğim elmalı harçta neler kullandığımı. Hamur çok kolay toparlanıyor. Unu fazla kaçırmayın. Lütfen kontrolle ekleyin. Çünkü sıvı yağlı bir hamur olduğu için hemen böyle kum kum dağılabilir. O yüzden kontrolle ekleyelim. Normal bir kurabiye hamuru gibi olacak zaten. Oyun hamuru kıvamında yumuşacık, dağılmayan, kolayca toparlanabilen bir hamur elde ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi azar azar ekliyorum. Ve kıvamını ayarladıktan sonra hemen uygun bir tepsinin içerisine hamurumu yayacağım. Kanalıma ilk kez gelenler bu videoyu ilk kez görüyor olabilir. Ama dediğim gibi bunların çok farklı versiyonlarını YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ziyaret etmeyi unutmayın kanalımı. Şöyle hemen göstereyim hamurumuzun kıvamını da.
Büyük boy yuvarlak borcam ya da kare borcam kullanabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçü tam gelecektir. Bir parça ayırdım, buzluğa koydum. Üzerine rendeleyeceğim. Hamuru yağladığım kalıbın içerisine güzelce eşit bir şekilde çok inceltmeden yayıyorum. Kalan fazlalıkları da ince olan kısımlara ilave yaparak tekrar merdane ile açtım. Haberiniz olsun. Yani dediğim gibi hamur tam geliyor. Hiç kenarda kıyıda kalmıyor. Ve hamurum hazır. Tabanını kenarlardan da birazcık yükseklik vererek borcamımın kalıbımın içerisine sermiş oldum. Hemen dolaptan daha önceden hazırlamış olduğum elmalı harcı çıkarttım. 4 tane elmayı rendeleyip içerisine damak zevkine göre bir tatlı kaşığı dolu dolu tarçın ve 2-3 yemek kaşığı şeker ilave edip kavuruyoruz. Hiç su eklemeden kısık ateşte elmanın kendi suyuyla kavuruyorum. Ve tüm elmayı hamurun üzerine alıyorum. Soğutmuş olduğum üzerine rendeleyeceğim hamuru da hazırlıyorum. Fırınımı da hazırladım. Bu arada 180 derece alt üst ayarda pişiriyorum. Fırının da alt tarafına koyuyorum. Böylece hem altı hem üstü eşit bir şekilde pişmiş oluyor. Eğer kalıbın içerisinden çıkartmak istiyorsanız yağlı kağıt serebilirsiniz hazırlamış olduğunuz hamurun altına. Bu şekilde dilimledikten sonra çıkartması da daha pratik olabilir. Ve hamurum hazır, görmüş olduğunuz gibi. Yapım aşamasında da bahsettiğim gibi fırının alttan ikinci kısmına koyuyoruz. Bu şekilde altı da güzelce kızarıyor. Fırından çıkardıktan sonra soğumaya bırakıp üzerini pudra şekeriyle buluyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz. Umarım deneyecek olanlar beğenirler. Bu benim çok önceden yapmış olduğum, belki 3-4 yılı var bu tarifin. Ama deneyenlerden tam not alan, bugüne kadar tereyağlı ya da margarinli boşuna denemişiz diyenler o kadar çok ki kıyır kıyır oluyor. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerim için de bildirimleri açmayı unutmayın.
Doku testimizi de yaptıktan sonra artık videomu sonlandırabilirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar, yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.